Gençler merhaba, Elite Dangerous'ın yeni bölümündeyiz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Ve altımızda klasik combat gemimiz Python var. Her zamanki sistemimizden hareket edeceğiz. Biraz sohbet muhabbet tadında bir bölüm olacak. Çünkü sizden gelen istekler de anladığım kadarıyla o yönde. Ben de içeriği doldurmak adına Python'la biraz savaşarak sorularınıza cevap verebileceğim bir bölüm çekmeye karar verdim. Şuradan bir yer bulalım. Sanırım burası bizim işimizi görecektir. Peki. Oraya doğru yolculuk yapalım arkadaşlar.
Frameshift drive charging.
Biraz uzak bir mesafe ama ben derlediğim soruları, sizden gelen yorumlarla derlediğim soruları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bir arkadaşımız oyunun gelecek güncellemelerinden ve oyunun nereye gideceği konusunda biraz fikirlerimi bilmek istedi. Şöyle ki oyuna gelecek olan en büyük güncelleme biliyorsunuz Odyssey güncellemesi. Odyssey güncellemesi sanırım 2021'in erken döneminde, yani ilk ayında olabilir. Muhtemelen Ocak ya da Şubat ayında gelmesini bekliyorum. Çünkü web sitesinde bu şekilde tanımlandı. 2021'in erken dönemi böyle dendiği zaman hemen yılbaşından sonra çıkmasını bekliyorsunuz. Ki erteleme süreçlerini de hesaba kattığınız zaman bence bu iş Şubat ayını bulur arkadaşlar. Bu güncelleme bize ne getirecek? Muhtemelen bu güncelleme, bu arada bu güncelleme paralı bir DLC olacak. Yani ödeyerek sahip olabileceğiniz bir DLC olacak. Neredeyse 3 yıl aradan sonra en son Horizon gelmişti. Horizon güncellemesinden sonra çıkacak olan en büyük paralı DLC paketi olacak ki ne geleceğini 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Ama yine de kafamızda bazı soru işaretleri var. Bence oyunun en önemli dönüm noktalarından biri olacak. Yani öyle tahmin ediyorum. Fleet Carrier güncellemesinden sonra yaşanan fiyaskoyu ve başarısızlığı, ki ben başarısızlık olarak görüyorum. Bazı oyuncular bunu başarısızlık olarak görmüyor maalesef. Maalesef diyorum çünkü hani bize hiçbir şey katmadı arkadaşlar. Belki Arkadaşlarınızla bir grup olarak takıldığınız zaman Fleet Carrier'dan zevk alabilirsiniz ama single oynayan oyunculara hiçbir şey katmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Her neyse, konumuz o değil. Odyssey güncellemesi bu oyun için bir dönüm noktası olacak. Çünkü artık karakterimizle her şeyi yapabilecek bir duruma geleceğimizi düşünüyorum. Yani şu kokpitin dışına artık çıkabileceğiz ve bu yolculuk, bu macera bize inanılmaz bazı bakış açıları kazandırabilir. Bir Star Citizen örneği var. Henüz daha tamamlanamayan bir oyun. Tamamlanabilir mi onu da bilmiyorum ama Star Citizen'ın kendine hedef koyduğu yapıyı Elite Dangerous kademeli olarak gerçekleştirecekmiş gibi görünüyor. 450 milyar yıldızın olduğu bir galakside oynuyoruz. Samanyolu galaksisinde oynuyoruz ve şu ana kadar karakterimizle kokpitin dışarısına çıkamadık ama bu DLC bize bu imkanı verecek. Belki de geminin içerisinde dahil dolaşabileceğiz, onu bilmiyorum ama şundan eminiz ki karakterimizle artık gezegen yüzeylerinde dolaşabileceğiz. Bunun verdiği özgürlüğü hesaba kattığınız zaman ortaya çıkabilecek görev çeşitliliklerini de dikkate almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela karaktere özel görevler olabilir. Yani daha doğrusu şöyle söyleyelim. Gemi ve SRV aracı dışında yapabileceğimiz görevler karşımıza çıkacak. Belki de bazı mağara zincirlerinin, mağara yapılarının içerisine girip oralarda keşifler yapabileceğiz. Belki oyundaki Thargoidleri <laughs> gemi olarak değil, varlık olarak da görmeye başlayacağız. Bu da ilginç bir sonuca çıkabilir. Onlarla birebir savaşabileceğiz belki de. Neden olmasın? Yani önümüzde o kadar çok çeşitlilik var ki bunlar gerçekten biraz sürpriz gelişmeler arkadaşlar. Öyle diyebiliyorum. Şurayı bir tarayalım bakalım neler bulacağız. Bir Ferdelans varmış.
Benim şahsi düşüncelerim bu yönde. Yani Odyssey'in gerçekten iyi bir güncelleme olacağını düşünüyorum. Özellikle de parayla satılacak olan bir DLC olduğu için üzerine çok titreyecekler arkadaşlar. Gerekli içerikleri hızlı şekilde bitirmek için, oyunu zenginleştirmek için falan filan, tıpkı Horizon'da yaptıkları gibi. Horizon ilk çıktığı zaman pek umut vaat etmiyordu. Yani evet, gezegenlere iniyorduk, bir şeyler yapıyorduk ama ne bileyim biraz eksikti. Süreç içerisinde bu şeyler düzelmeye başladı.
Scan detected.
Niye böyle yapıyorsun? Combat mode, tamam. Şunu bir indirelim.
Target shields offline.
<laughs> Üzerindeki ödülü tarayıp öğrenemedik. Ama şimdi tarayacağız. Ya şu küçük gemilerin hani böyle atarlı hareketler yapmasına gerçekten uyuz oluyorum. Neyse. Kısaca Odyssey konusunda benim fikirlerim böyle arkadaşlar. Hani oyunun gelecek güncellemelerinde bize vereceği şeyleri böyle nitelendirebilirim. Çok fazla olasılık var. Ve bu olasılıkları tabii ki zamanla göreceğiz. Şimdi şurada bir Vulture var. Onlar 3 kişiymiş. Ya onlara girebilirim ama şu anda biraz paslandığımı düşünüyorum. O yüzden böyle risklere gerek yok. Amacımız zaten sohbet, muhabbet ve sorularınıza cevap vermek. Peki, elmas madenciliği ile ilgili bir soru gelmişti. İşte özellikle Nerf güncellemesinden bahsetti. Nerf güncellemesi böyle hani sıradan bir güncelleme değil. Daha çok sunucu üzerinde yapılan bir güncelleme. Ara ara bu tür güncellemeler yapılıyor arkadaşlar. Bunu ben yorum olarak da açıkladım ama videoda da açıklasam hiç fena olmaz.
Nerf dediğimiz güncellemeler genellikle oyunlarda bazı şeylerin değerini düşürmek üzerine yapılır. Yani küçük bir balans ayarı diyebiliriz. Şimdi elmas madenciliği zor yapılan bir madencilik türüydü. Elması çok zor buluyordunuz ama çok değerli bir madendi. Fakat elmas çıkartmak için harcadığınız zaman ki işte 4 saat 5 saat harcayıp da aşağı yukarı 120 ya da 200 ton kadar elmas çıkarıyordunuz. Bunun satışından çok fazla bir gelir de elde edemiyordunuz. Yani 4 saat içerisinde harcadığınız zamanla elde ettiğiniz geliri, elmastan bahsediyorum, Void Opal madenciliği ile ya da Painite madenciliği ile çok daha fazla gelir elde ederek kazanabiliyordunuz. Bu da elmas madenciliğini böyle mantıklı bir şey olmaktan çıkartıyordu. Nerf güncellemesi buna biraz
Under attack.
ne denir? İşte cazip hale getirdi. Evet, bunu biraz cazip hale getirdi. Bu güncelleme ile artık elmasları daha rahat bulabiliyorsunuz, daha fazla bulabiliyorsunuz ama geliri düştü. Şunu bir alalım. Evet, daha çok elmas buluyorsunuz ama daha az gelirle satıyorsunuz. Benzer şekilde diğer madenleri de bu durum etkiledi tabii ki. Onlarda da durum tam tersi oldu. Fiyatları biraz yükseldi ama bulunabilirlikleri düştü arkadaşlar. Nerf güncellemesi kısaca bu. Küçük bir balans. Eğer bu güncelleme silahlar üzerine gelmiş olsaydı silahların vuruş güçleriyle ilgili bazı balans ayarları yapılacaktı. Belki çok güçlü silahların gücü düşürülecek ya da çok zayıf silahlar biraz güçlendirilip böyle bir denge sağlanacaktı. Bu tür dengeleri ben genellikle EVE Online oynarken görüyordum. Sürekli böyle güncellemeler gelip bazı şeylerin değerlerini çok fazla şekilde değiştiriyorlardı ve bu değişiklikler de oyunun dinamiklerini çok etkiliyordu. Ama Elite Dangerous'ta tamamen oyunculardan oluşan bir ekonomi ya da tamamen oyuncuların ürettiği ürünlerden oluşan bir ne denir?
İşte üretim mantığı olmadığı için nerf güncellemeleri oyun dinamiklerini çok fazla etkilemiyor. Şimdi bir arkadaşımız materyal toplamanın incelikleriyle ilgili bir soru sormuş. Materyal toplamanın incelikleri <laughs> gezegenlerin infosuna bakacaksın arkadaşım. Gezegenlerin infosunda o gezegende hangi materyalin hangi oranda olduğunu bulabilirsin ve tarlaları ziyaret edeceksin. Yani gezegene probe atıp iniş yapabileceğin bölgeleri bulup o tarlalarda farming yapacaksın. Bu şekilde hızlı materyal çıkartabilirsin. Bunun dışında elindeki diğer materyalleri
Scan detected.
istasyonlarda takas edebilirsin. Takas istasyonları var. Oralara gidersen, o istasyonları bulursan elindeki materyali ihtiyacın olan başka bir materyalle takas edebilirsin.
Trajectory disruption.
Bu da farklı bir yöntem ama bu ikisi dışında sana önerebileceğim pratik bir yöntem yok. Bu iş gerçekten biraz angaryadır ve sabır ister. Özellikle de bir mühendis için materyal topluyorsan işin çok zor olabilir. Ya sen ne kadar inatçı bir gemi çıktın ya. Hadi bakalım.
Target shields online.
Hayır, ne yapmaya çalışıyorsun ki? Yani ne yapmaya çalışıyorsun?
Target shields offline.
Bizde de hata var. Çünkü gücü silahlara değil makineye vermişiz. Bu da onunla çatışmamızı biraz zorlaştırmış. Gereksiz yere zaman harcıyorum. Gerçekten gereksiz yere zaman harcıyorum. Gel buraya pislik. Hani 5 para etmez bir gemi. Hiçbir kazancım olmayacak ama beni biraz yordu açıkçası.
Target destroyed.
Neyse, çok da önemli değil. Biz devam edelim. Fleet Carrier. Evet. Fleet Carrier hakkında <laughs> ne düşünüyorsun? Çok gerekli mi gibi bir soru vardı.
Fleet Carrier ile ilgili ne düşündüğümü daha önce de söyledim. Hatta bu videonun başında da söyledim. Fleet Carrier benim için çok hüsran verici bir güncelleme. Çünkü ben single olarak oynamayı seviyorum ve Fleet Carrier'ın bana hiçbir katkısı yok. Hatta biraz daha ileriye gidip şöyle diyebilirim. Arkadaşlarınızla da oynuyorsanız bence Fleet Carrier yani çok fazla katkısı olan bir güncelleme değil oyuna. Bence hiçbir etkisi yok. Tamamen para israfı. <laughs> En azından ben öyle düşünüyorum. Cebinizde 10 milyar gibi bir para olacak ve bu paranın tamamını Fleet Carrier'a atacaksınız arkadaşlar. Oradan bir getiriniz olur mu? Emin değilim. Bence bir getiriniz olmayacak. O 10 milyarı geri kazanmak çok uzun sürecektir diye düşünüyorum. Ve Fleet Carrier'ı bu bölümde ikinci kez gömdükten sonra <laughs> başka bir güncellemede daha güzel bir şeyle karşılaşacağımızı ümit ederek bu konuyu da kapatacağım. Tek kelimeyle hüsrandı. Biz burada avlayacak bir şey bulamayacağız. Ya evimin arka bahçesinde bir köpek var. Sanki ben onun evinin arka bahçesindeymişim gibi davranıyor. Ya arkadaşım bir sus ya, bir sus. Saatlerdir havlıyor. Saatlerdir köpek bağırıp çağırıyor ya, susmadı. Umarım kayda onun sesi yansımıyordur. Hani benim kafamı şişirdi. Kendi bağırmaktan yorulmadı. <laughs> Yavru bir köpek falan da değil. Hani bazen yavru av köpekleri falan biliyorsunuz av köpekleri dışarıda bakılır. Kulübede tutulur. Öyle bir köpek de değil. Yavru bir köpek olsa sesinden anlarım ama bu bayağı büyük ve yetişkin bir köpeğe benziyor ama bir türlü susmadı. Saatlerdir bağırıp çağırıyor. Gel buraya pislik. Seni indireceğiz.
Under attack.
Sakin ol, sakin ol.
Thermal attack. Gaining heat.
Sakin ol lütfen. Biraz paslandım sanırım ya.
Target shields offline.
Sakin.
Flight assist off. Flight assist on.
Sürekli bana flight assist'i kullan diyordunuz. Kullanıyoruz. Artık onu da kullanıyoruz.
Flight assist off.
Flight assist on. Flight assist off.
Oh, sakin.
Flight assist on.
Biraz paslanmışım. Gerçekten paslanmışım. Combat'ı yapmayalı o kadar uzun süre oldu ki.
Flight assist off. Under attack. Shields offline.
Hayır, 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 hayır.
Taking damage. Flight assist on. Warning. Temperature critical.
Bu geminin ısınma problemi yoktu. Niye ısınıyoruz ki? Aa, anladım. Flight Assist'ten dolayı ısınıyoruz. Onu kapattığımız zaman sanırım gemi biraz ısınıyordu. Geminin ısınmaması için çok fazla upgrade yapmıştık. Özellikle de silahlar konusunda bayağı iyi upgrade'ler yapmıştık. Al pislik. Sana bir koçbaşıyla <laughs> gömdüm ve patladı.
Target destroyed.
Sisteme biraz yüklenelim. Böylece kalkanlarımız dolar. Kalkanlarımız Prismatic Shield kullanıyorduk. Evet. Genel olarak çok fazla hasar almadık. Zaten karşımıza güçlü bir şey de çıktı diyemem. Sadece ben sohbet ederken oyuna biraz odaklanamadım. Onun dışında güçlü bir rakiple karşılaşmadık. Gel buraya pislik.
Under attack.
Hayır, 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 hayır. Hiç merak etme. Hiç merak etme.
Target shields offline.
Sakin ol.
Temperature critical.
Sakin ol şampiyon.
Shields offline. Flight assist on.
Hayır.
Flight assist off.
Sakin ol.
Flight assist on. Taking damage. Shields offline. Warning, hull breach attack. Taking internal damage.
Çok pis şeyler oluyor.
Flight assist off. Flight assist on.
Güle güle.
Target shields online.
Bak şuna ya.
Target destroyed.
<laughs> Tamam.
Sizden gelen sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalıştım arkadaşlar. Bunun dışında iki tane de talep vardı bu sorular dışında. Bunlardan bir tanesi Imperial Clipper'la ilgili bir combat. Evet, combat build isteniyordu. Fakat ben Imperial Clipper'ı kullanamıyorum. Çünkü benim Empire konusunda hiçbir şeyim yok. Buradan nereden görüyorduk hatırlamıyorum ama imparatorluk rütbelerimin hiçbiri yok arkadaşlar. Bugüne kadar onlarla ilgili hiçbir şey yapmadım. Sadece federasyon üzerinde ilerledim. Fakat belki olabilir, neden olmasın. Hani imparatorlukta görevler yapmıştım. O görevler şu anda rütbe atlamak için yeterli. Mesela ekranda görüyorsunuz, Outsider olmak için %100'e ulaşmış bir imparatorluk bölgesine gidip bu rütbeyi alabilirim. Belki de arka arkaya 3 tane ya da 4 tane rütbe şu anda açılmayı bekliyor olabilir. Bunları hızlı şekilde alıp rütbe yükselebilirim. Ama bilemiyorum. Başka bir videoda imparatorluk rütbelerine yönelebiliriz diye tahmin ediyorum. Bir diğer talep ise Federal Corvette. Federal Corvette alıp Thargoidlerle savaşmamı isteyen bir arkadaşımız var. Thargoidlerle savaşabilmemiz için öncelikle uzaylı teknolojilerinin hepsini açmamız lazım. İşte bunlar nelerdir? Silahları açmamız lazım. Ondan sonra gemiye mürettebat alıp uzaylı fighterları açmamız lazım. Yani şu küçük yardımcı gemileri açmamız lazım. Kalkanları açmamız lazım. Birkaç şey vardı. Şu an tam olarak neler var hatırlamıyorum ama bunlar hazır olduktan sonra bir Thargoid ile kapışabiliriz diye düşünüyorum. Ama bu gerçekten çok yorucu bir süreç. Yani onların peşine düşmek, onları ayarlamak ve işte daha sonra savaş tekniklerini öğrenip Thargoidlerle kapışmak uzun bir süreç. Birkaç hafta boyunca, en azından bir hafta boyunca her gün oynayarak, her gün 3-4 saat oynayarak bu işi hazır hale getirmem gerekir ki benim inanın o kadar çok zamanım yok. Keşke o kadar çok zamanım olsa da Elite Dangerous'a eskisi kadar girebilsem arkadaşlar. Artık haftada birkaç gün girebiliyorum ve bazen video çekmek için bile kendimi enerjik hissetmiyorum arkadaşlar. Hani ne üretebilirim diye düşünüyorum.
Daha sonra oyundan çıkıyorum. <laughs> Bu aralar biliyorsunuz No Man's Sky'da hızlıca ilerlemeyi tercih ediyorum. Çünkü tam bir kafa dağıtma oyunu. Hızlı bir şekilde ilerleyip ilerleyip gidiyorum. Oyunda Türkçe yama olması da ayrı bir zevk açıkçası. Umarım siz de izlerken hoşlanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Peki şunu da alalım. Daha sonra kaydımızı bitirelim. Tüm güç silahlarda yapma şunu ya. Gimbal'lara bakar mısınız?
Under attack.
Chaff Launcher'la dışarıya ıvır zıvır şeyleri attıktan sonra ona odaklanamıyoruz.
Scan detected. Target shields offline. Flight assist off. Flight assist on.
Sakin ol. Eskiden onu şu şekilde, evet, hedeften çıkarıp tekrar hedefe koyduğunuz zaman gimbal'lar otomatik olarak hemen odaklanıyordu ama sürekli oyuna gelen güncellemelerle bu bug'ı düzelttiler maalesef.
Target destroyed.
Ah, bitmiş. İlginç. Evet. Şöyle yapıp seçiyordunuz, sonra kaldırıyordunuz. Tekrar seçtiğiniz zaman hızlı bir şekilde gimbal'lar tekrar hedefine odaklanıyordu. Peki.
Comply.
Ben buradan zıplıyorum arkadaşlar. Zıplayamıyorum çünkü Meslock'tayız. Şöyle yapalım. Bizim istasyonumuz nerede? Güzel. İstasyonu... Oo. Peki. Biz de ters yöne doğru zıplarız.
Frameshift drive charging.
Geniş bir açıyla hareket etmemiz gerekecek.
3, 2, 1, engage.
Tam halkaların altındayız. Şöyle manevra yaparak Evet. Tamam. Sanırım halkalardan çıktık. Göremiyoruz ama neyse, önemli değil. İstasyona gidip kazandığım parayı alacağım ve oyunu bitireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölüm böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilemiyorum. Sizden gelen talepler üzerine sorularınızı cevapladım. Sohbet tadında bir bölüm çekmeye çalıştım. Yani sohbet diyemeyiz aslında. Çünkü bu bir <laughs> monolog oldu. Kendim söyledim, kendim dinledim. Diyalogdan ziyade bir monolog dinlediniz arkadaşlar. Peki. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.